Eğim hesaplamadan bahsedeceğiz. İki nokta arasındaki yükselti farkının bu iki nokta arasındaki yatay uzaklığa oranlanmasıyla eğim bulunur. Eğim yüzde veya binde olarak hesaplanır. Hesaplamada formül şu şekilde. Eğim eşittir yükseklik farkı bölü yatay uzaklık veya gerçek uzunluk. Tabii ki burada yükseklik farkını biz yüz veya bin ile çarparız. Neden yüz veya bin? Eğim değeri yüzde olarak isteniyorsa yükseklik farkını yüzle çarpacağız. Binde olarak isteniyorsa binle çarpacağız. Derece olarak isteniyorsa yükseklik farkını altmış ile çarparız. Eğim hesaplamalarında birimler metre cinsinden alınır. Özellikle yatay mesafe genelde kilometre cinsinden verilir. Kilometre verildiğinde üç sıfır ekleyerek birimi metreye çeviririz. Unutmayalım, yatay uzaklığı her zaman metreye çeviriyoruz. Bir de bizden eğimi yüzde olarak istiyorsa yükseklik farkını yüzle, binde olarak istiyorsa binle çarpacağız. Derece olarak istiyorsa altmış ile çarparız. Genelde derece ile pek hesaplama yapmıyoruz, sorulmaz da. İki nokta arası yükselti farkı iki yüz kırk metre. Yatay uzaklık iki bin dört yüz metre ise eğim yüzde kaçtır? Şimdi bu sorumuzu çözelim. Formülümüzü yazalım. Eğim eşittir yükselti farkı bölü yatay uzaklık. Bizde soruda ne diyor şimdi? Eğim yüzde kaçtır? O zaman yükselti farkını yüzde çarpacağız. Bu kadar. Şimdi yerine yazalım. Yükselti farkımız kaç? iki yüz kırk metre çarpı yüz. Yatay uzaklığımız kaç? iki bin dört yüz metre. Evet. Sonuna geldik. bir iki bir iki sıfırlar sadeleşti. iki yüz kırk bölü yirmi dörtten eğim eşittir yüzde on. Bu kadar. Başka bir soruya geçelim. A noktasının yükseltisi altı yüz metre iken B noktasının yükseltisi bin sekiz yüz metredir. A ve B noktaları arası yatay uzaklık üç kilometre olduğuna göre eğim yüzde kaçtır? Şimdi A yükselti kaçmış? altı yüz metre. B noktasında bin sekiz yüz metre. Yükselti farkı kaç arada bunu bulacağız? bin iki yüz metre. Şimdi formülümüzü yazalım. Eğim eşittir yükselti farkı bölü yatay uzaklık. Ne diyor eğim? Yüzde kaçtır? Yüzde kaçtır dediğine göre yükselti farkını yüzde çarpacağız. <clears throat> Devam edelim. Yükselti farkını bulmuştuk bin iki yüz.
Çarpı yüz bölü yatay uzaklığımız kaç? üç kilometre. Biz üç kilometreyi neye çevireceğiz? Metreye. O zaman üç sıfır ekleriz. Evet, devam. bir, iki, üç, bir, iki, üç. yüz yirmi bölü üçten kırk çıkar. O zaman eğim yüzde kırk diyoruz. Devam edelim. Bir başka soru yapalım. bir bölü yüz bin ölçekli bir haritada iki nokta arası iki santimetredir. İki nokta arasındaki yükselti farkı dört yüz metre olduğuna göre eğim yüzde kaçtır? Şimdi şurada bize ölçek vermiş, harita uzunluğu vermiş. Biz gerçek uzunluğu bulalım. Gerçek uzunluk, harita uzunluğu çarpı ölçek paydası. Bu sorumuzda iki işlemli. Önce burayı bulacağız. Harita uzunluğumuz iki. Ölçek paydamız yüz bin. Çarpı iki yüz bin. Gerçek uzunluk kilometre cinsinden olur. Kilometreye çevirirsek iki kilometre. Şimdi bu iki kilometre bizim yatay uzunluk veya gerçek uzunluk. Formülde yerine yerleştirelim. Eğim eşittir. Yükselti farkımız dört yüz metre. Eğim yüzde kaç dediğine göre dört yüz çarpı yüz bölü ne bulduk? iki kilometre. <clears throat> iki kilometreyi metreye çevireceğiz. bir, iki, üç, sıfır. Evet. Sonuna geldik. bir, iki, üç, bir, iki, üç. kırk bölü ikiden yirmi çıkar. Yani eğim eşittir yüzde yirmi.